Hünkârım, hayırlı sabahlar.
Hayırlı sabahlar Mustafa'm. Nasıl oldun?
Daha iyiyim. Geçen gün için bağışlayın beni. Acıyla söylenmiş laflarımı mazur görün.
Benim Hürrem'den yana bir kuşkum yok Mustafa'm. Senin de olmasın. Zira bu kuşku ancak nefret ve öfke doğurur. Seni bu hislerin yönetmesine müsaade etme. Aksi takdirde en yakın dostların dahi düşmanın olur.
Bu öğüdünüz hiç aklımdan çıkmayacak. Hünkârım, duydum ki bugün elçileri huzurunuza kabul edecekmişsiniz. Müsaadeniz olursa ben de katılmak isterim.
Âlâ. Ben de çıkıyordum zaten. Seni de yanımda görmek isterim.
Validem, malum Daye Hatun gitti. Yeni haznedar kim olacak karar verdiniz mi?
Aklında biri var belli ki. Dur tahmin edeyim. Gülşah mı?
Daha evvel tecrübe etti. Tabii siz de münasip görürseniz.
Validem, hususi bir mevzu ise
Gel Hürrem. Yeni haznedarın kim olacağını merak etmiş Mahidevran. Onu konuşuyorduk.
daha gideli ne kadar oldu? Nedir bu acele?
Haremde devamlılık esastır. İşlerin aksamasını istemeyiz. Öyle değil mi?
Gülşah mı sağlayacak bunu? Gördük neler yaptığını.
Sen kim olmasını istersin?
Benim ne haddime validem. Siz kimi münasip görürseniz o.
Sultanım, bizi emretmişsiniz.
Herkes duysun bilsin ki bundan böyle haremin yeni haznedarı Nigar Kalfa'dır.
Validem, şeref duydum.
Sana itimadım tam Nigar. Tecrübenle Daye Hatun'u aratmayacaksın. Beni mahcup etme.
Elimden geleni yaparım sultanım.
Hayırlı uğurlu olsun Nigar. Bu kıymetli vazifende Allah utandırmasın seni.
Sağ olun sultanım.